Efendim, aldırıyorum halılarınızı, tamam, bilgilerinizi aldım. Bu halı listesi müşterinin, bunları alın gelin, tamam. Evet, dök. Dök onu da dök, diğerini dök. Dök tamam. Yapma,
Anne bir bakabilir misin? Bu halıyı biz kontrol ettik de bir de sen bak belki.
Bu işlemi halıyı tarıyoruz, şeylerine bakıyoruz, leke falan kalmış mı, son bir inceleme. 5 yıldır halı yıkama işi kurdum. İki kızımla birlikte bu yola çıktım. Ben işi kurdum, kızlarım da bana destek oldular. Hem okudu hem de benimle bu yolda azimle, başarıyla devam ettik. Büyük kızım üniversiteyi bitirdi. Küçük kızım üniversiteye devam ediyor, okuyor. Onlarla gurur duyuyorum. Kimseden maddi manevi destek almadan tek başına bir kadın olarak bu yükü çocuklarımın, evimizin ihtiyacını, okumaları, bütün yükü ben alarak bu görevi üstlendim. Memnunum yani çocuklarıma bu şekilde hizmet etmekten ve bu başarıyla da ülkeme, şehrime bu güzel hizmeti sunmaktan gurur duyuyorum. Kadınlara örnek olsun benim ve iki kızımın başarısı. Hem aile ekonomisine hem ülkemizin ekonomisine bu şekilde yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum. Bizi gördüklerinde daha hani aynı bayan olduğumuz için garipsiyorlar. Hani bunu nasıl yapıyorsunuz? Artık işimi o kadar benimsemişim ki bize yük olarak ağır değil, çok hafif geliyor. İlerideki hedefim bu işi daha büyütüp kadınlara destek olmak, onlara iş imkanı sağlamak, her şeyi devletten beklememek.
İyi günler abla. Halılarını Bugün şimdi teslim edeceğiz de değil misin? Okulun bittiği zaman çıkışlarda buraya yardıma geliyorum. Dağıtım toplamayla ilgileniyoruz. Halı almaya gittiğimizde bazı ablalar bayağı şaşırıyor diyor. Ben erkek bekliyordum falan. Dışarıdan görenlere çok zor geliyor. Ama alıştık bayağı 5 yıldır bu işle uğraştığımız için. Geçen sene üniversiteden mezun oldum. Hem okulumu bitirdim hem de aynı zamanda halı paketleyerek bu şekilde devam ettirdim. Müşterilere halı götürürken de bizi kadın olarak gördükleri için böyle ilk şaşırıyorlar. Sonra da yani bizi tebrik ediyorlar, kutluyorlar, memnun oluyorlar. Bir de kadınlar istese her şeyi başarır. Halıdan kazandığım parayla üniversiteye aynı zamanda devam ettirdim gelir olarak. Aracı ben kullanıyorum. Halıları paketliyorum. Araca kardeşimle yüklüyoruz. Müşterilere dağıtım yapıyoruz. Kirli halılar topluyoruz. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.